Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zort'a devam ediyoruz. Yanımda yine Ata var ve bugün Yozgat'a oynayacağız arkadaşlar.
Yozgat'a gidiyoruz abi.
Hoş geldin Ata.
Yozgat. Fotoğraftaki gibi dur abi. Fotoğraftaki gibi dur. <laughs> Fotoğrafta var ya abi. <laughs>
Aa, fotoğraftaki gibi doğru. Aa, neyse bugün Yozgat oynayacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geçen bölüm şunu oynamıştık. Zort'a gene oynamıştık.
Neydi?
Şimdi Yozgat'a devam edeceğiz.
Yozgat gene çiğ köfteci.
Ve Allah bir girelim artık. Heh. Arkadaşlar geçenki ilk videom olmasına rağmen toplamda beş like aldım. Bu da iyi bir şey. Ee, görüntülenmem biraz fazlaydı. Yani bu az bir şey ama benim için yüksek çünkü ilk videom arkadaşlar. Ve bugün Yozgat'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi oynayacağız.
Kaos mod yapmayı planlıyoruz. Kaos mod yapmayı planlıyoruz bunlardan sonra.
Evet, bunlardan sonra Kaos modu oynayacağız. Bu bölümlere geç başladık biraz. Bir haftadır video atamıyorum.
Biraz trendde arkadayız.
Normalde atacaktım ama müsait değildim.
Trendde azıcık arka.
O yüzden atamıyordum arkadaşlar. Ama yani şu anlarda müsait olmaya başlıyorum. Atabilirim yani.
Arkadaş dört gündür bilgisayarı bile dokunmadı.
Evet, dört gündür hiç dokunamadım. Atayla bile konuşamadım hiç. İnşallah çekeceğiz böyle, oynayacağız. Güzel güzel videolar yapacağız.
Hadi abi koşturma turma.
Yani koşturma başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar araba geliyor.
<laughs> Gördün mü beni? Gördün mü beni?
Geliyorum. Kaç kaç. Kaç geliyor.
Dur ben sana yetiştim ben.
Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Zıpla zıpla.
Arkadaş baksana arabanın, o, araba uçuyor.
Koş koş. Koş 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 koş. Ha, buraya geçelim. Burayı biliyoruz. Ben arkadaşlar birkaç kere oynadım. Geçen oyunu hiç oynamadım. Hiç bilgim yok oyunla alakalı. Ama Yozgat'ı birazcık oynadım Atay'la. Yozgat'ı daha güzel oldu. Çünkü oynabileyim dedim yani. Oynabileyim. Arkadaşlar Arkadaşlar burada şimdi ee, yani biliyorsunuzdur belki başka bir YouTuber'lardan izlemişsinizdir.
Üç tane e, sinyal kulesi var, onları açacağız.
Ama izlemeyenler için ben yine de söyleyeyim. E, bir tane araba var, bizi kovalıyor arkadaşlar. Bizi yakalamaya çalışıyor. Biz de o sırada
Ha, Naber müdür ismi. M- Naber müdür onun ismi.
işte Naber müdür işte bizi kovalıyor.
Bombaya bassana ne oluyor bir bakak. Bombaya bassana ne oluyor baksana.
Yok bakmam. Sen bas. Sonra bu üç şeyi, üç evde bir ışık yanıyor arkadaşlar.
Oh, damn.
Onları yapmaya çalışıyoruz.
Oradan da amına kovar.
Tamam hadi.
Hadi gidelim. <laughs> Ya yapma yapma.
<laughs> Hem de canım gitti, yapma.
Lan. <laughs> Oha.
Canım gitti.
Canın gidiyor mu?
Gidiyor lan şu an ekranı dönmeye başladı dokunmadığında.
Gidelim o zaman. Şuradaki eve gidiyormuşuz. Atay'la oynadığımda öyle öğrendim. Buradaki her şeyi toplayalım bir. Burada bir şey var.
Neydi?
Bunu alalım. Sonra Atay neredesin?
Korna almayı unutma. Korna lazım. Korna almayı unutma. Korna al, bir tane olsa da korna yanında tut.
Korna ne lan?
Ha, kornaları al. Bak şu korna var ya. Al onu. Dolaptakini al. Bu işe yarayacak bize. Neydi? Hani sesli ölenler var ya. Biz görmüş biliyorsunuzdur sesli olanlar. Onları öldürmek de çok işe yarıyor.
Okey.
Tamam hadi gel aşağı.
Arkadaşlar bu arada biraz hastayım bu arada. Ee, yani çok konuşamayabilirim.
Ben dört gündür hastasın zaten.
Oğlum ben harbi çok bayağıdır hastayım.
Wow, wow, wow! I haven't seen anyone here in a long time.
Ve hastayım yani böyle sesim de güzel çıkmadı.
What brings you here? Anyway, no need to drag this out. I don't understand your language.
Burnum tıkalı yani konuşamıyorum.
I can get you out of here. You can take the elevator behind me
Gel.
Bu mal?
and leave from here.
Canım gidiyor lan.
<laughs>
Ben şu an hareket etmiyorum. Mouse'la parmağım klavyeden çıkık.
Ne dedi?
Bak ben bu hareketleri
Asansörü geçin mi dedi?
Hurry up! What are you waiting for?
yapmıyorum. Yapma sen yapma.
Get in the elevator.
Biz buraları oynadık bu arada. Devamını getiremedik ama. Evet çalışmıyor.
I tricked you.
Bre.
You think it could be that easy?
Lan!
Look around. This is a
Bilmeden
Ya boşa mı
strange quantum elevator.
kullan, bilmeden kullan.
It needs a powerful energy source to work. Normally I wouldn't help you, but I'm starting to warm up to you. If you go to the three cabins around here and start the generators, you can supply the energy.
Gel yukarı çık. Eşya bak.
Be nice to my neighbors' houses.
Aha peluş buldum ben yukarıda. Gel yukarı çık.
Alo!
Eşya bak.
Bu ne lan?
Çıkmadın değil mi dışarı? Gel gel. Gel, bayağı eşya var burada. Topla hepsini. Oha, duvara girdi.
Allah kahretsin ya.
Ama hadi gel, yeterli eşya topladık ya. Kulelere gel, kulelere. Çıkmadın değil mi dışarı? Kulelere hadi gel.
Gel gel. Ne seni tekrar ediyor bak, duyuyor musun?
Tekrar ettiğini biliyorum onu. Gel ilk başta şuradakine gidelim. O, bu, bunlar en yakın bu.
Oh.
Geliyorum.
Çatıya çıkıyordum ya, az kalsın.
<laughs> Burada küçülüyoruz değil mi?
Gir içeri. Bu küçülmenin oldu. Bu küç- bu küçüldüğümüz oldu. Evet, bu küçüldüğümüz oldu.
Evet, burada küçülüyoruz arkadaşlar şimdi.
İnşallah la- silahlı olan en sondakidir. Silahlı olan inşallah en sonda oluruz.
İnşallah silah neydi o, lazerli olan mıydı?
Küçüldüğümüz. Evet, lazerli olan, silahlı olanlar.
Bu çok komik bir şey arkadaşlar.
Abi bana karışma.
Bra!
Abi seni öldürürüm. Karışma lan bana.
Kafana zeka küpü atarım ha. Çok konuşma ha.
Zeka küpün içi çok iyi. Zeka küpünü al. Zeka, zeka küpünü al.
Aldım. Evet, burada küçülüyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi şuradan fare deliğine giriyoruz. Fare deliği.
He, Baldıbek'in evi.
<laughs>
<laughs> Maksimum Baldıbek'in evi abi.
Lan. Aga gel artık. Burada bizi fare mi kovalıyordu?
Fare kahvalıyor, evet fare.
Let's go aga.
Tamam, buradan sonra ışık var. Buradan sonra ışık var. Tamam. Geliyor burada.
Geliyor.
Ben hazır olda bekliyordum ha.
Aa, zıplamayı unuttum. <laughs> Ya öldüğümüz şekle bak ya. Aga be oğlum, ben burada zıplama vardı, onu görmedim ya. Neyse. Maskara bekleyeceğiz arkadaşlar burada. Bir sürü şeyimiz vardı be. Ah, hepsi gitti. Canavarı gösterebilirsem göstermeye çalışacağım.
Buranın müziği çok iyi abi.
Gördüğünüz gibi fare işte arkadaşlar ya. Fare arkada geliyor. Siz hiç müzik duymuyorsunuz şu anda ama.
Öldün mü? I hate Nick.
Maalesef arkadaşlar öldüm. Şimdi Altay'ı bekliyoruz. İnşallah beni canlandıracak. Let's go. Canlandırdı. Adam be.
Neden ölüyorsun?
Selamünaleyküm.
Senin gibi arkadaşın tam. <laughs>
Ya.
Tamam birinciyi bağladık, hadi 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 hadi. Geç, burada bir şey yok. Tamam sen buradan eşya biriktir.
Nasıl bir şey yok.
Neydi, korna bulduğunda almayı unutma, korna önemli. Bu arada neydi? Naber müdür gelecek birazdan, müdür.
Hadi gidelim artık.
Müdür gelecek, müdür.
Geldi bile.
Bekle bekle.
Oh no! Oh my god. Oğlum adamla öpüştüm havada.
Ay koş getirmiyorum.
Adamla havada öpüştüm lan. Aa!
Bunun yüzde yüz tuzak olduğunu eminim.
Ben neredeyim? Ata geri zekalı yanlış kişiye mi gönderdi ya? Nerede acaba o salak? Ata! Allah kahretsin bu geldi ya.
Ölü müsün lan sen?
Ölüyorum. Maalesef şimdi öldüm, Allah kahretsin ya.
Ölmüş, evet ölmüş ve lazerli olan bu. Ay neydi, tuzaklı olan. Bunlar çok, bu ölme ihtimalim çok yüksek. Seni spa spamlıyorum onunla.
Oley! Ben devin ayağını öldüm.
Geç geç.
Ne yapıyorduk lan ha?
Duvar diye neydi? Sayıya bak. Duvarda sayı olacak. Hareket etme. Neydi? Ee, full hiç hareket eder, edersen anında ölüyorsun. Hareket edersen anında ölüyorsun.
Mouse'u bile oynatınca mı? Ata sen mi öldün lan?
on üç otuz bir, on üç otuz bir.
Sen öldün mü?
Ölmedim.
Helal be.
Ölme şansın var ama ölme, ölmeyebiliyorsun. Dikkat et, bu arada mayın var. O mayını ölseydin.
Aga ben zeka küpünü alayım. Alamadım.
Tamam hadi. Burada galiba yoktu. Burada gelmeyecekti. Bir sonrakine gidiyoruz. Tamam, hazır mısın?
Oh no!
Neydi? Korna bunun içinde.
Aga sen kornayı bas. Ben ölürüm çünkü. Yanımda. Yanıma gel. Aga yanımdan ayrılma.
Oyuna basıyordum az kalsın.
Oh be.
Patlayacaklar. <laughs>
Go go.
Tamam bu bu en zoru bu bu arada.
Lazerli olan mı?
Lazerli olan bak duvara.
Tamamdır aga oh. Kurtulduk. Oğlum biz bunu geçen kolayca yapmıştık lan, kolay bu. Oh my god bro.
Moderatör. Neydi şu asker resmini koysana. Travma, travma geçirmiş asker resmini koy bunda.
<laughs> Tamam tamam koyarım.
<laughs> Koy öyle yap.
Şerefsiz ya. Nasıl ya? Hadi başla ha. Moderatör. iki iki bak, iki sarı iki sarı iki bak, görüyor musun orada?
Tamam sen burada bekle.
Sarı iki.
Tamam tamam. Aşağıda yoktu değil mi?
Burada sarı iki var.
Kırmızı bir. Kırmızı bir.
Tamam.
Yeşil üç.
Tamam.
Dur makineyi aktif ettim. Tamam mavi de dört. Mavi dört.
Tamam okey gel.
Öldüm ben. Tamam. Makineyi daha çalıştırmıştım ben ya.
Oğlum kaç tane zeka küpüm var lan?
Oynamalı. Beklesene.
Aga sen kafan mı güzel?
Evet kafam güzel. Ben ne yaptım?
Sen nasıl öldün lan? Allah.
Tamam bitirdik. Şimdi geldik yavaşça.
Aga ben öldüm. Geçen de buradan geldim, dur. Ah!
Ölüyordun az kalsın. Tamam. Burada bekle, gel buraya. Gel, onu aktif etmemiz lazım.
Hadi bu sefer yapalım lütfen.
Tamam. <laughs> Hep burada öldük arkadaşlar.
Harbi hep burada öldük ya.
Tamam yaptık.
Hadi lütfen, hadi lütfen, lütfen, lütfen. Ne yapacağız?
Bekle. Gitme oraya. Araba fırlayacak kafasına, bekle. Bekle. Tamam hadi. Şimdi neydi? Disco parti vereceğiz. Ya buradan.
Aga be, söz verdim ki ben de sizi kurtardım. Aga çok iyi. Aga kornalara bas, kornalara.
Orta eve gideceğiz. Orta ev. Orta ev. Ortadaki eve gideceğiz.
Kornalara bas.
Reaktör bende, dikkat et, ben ölmeyeyim. Öleceğim. Bekle, şunları öldürsene be.
Ölün.
Yardım et. Koru koru beni, koru. Aa. Kaç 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 kaç. Ona ihtiyacım yok abi.
Aga ne oldu, bana bir araba vurdu.
Ha, ben vurdum. <laughs> Bunları yüz, e, yüz, yüz liraya aldım.
Hadi ne yapacağız şimdi?
Geliyorlar bu arada. Yukarı gel, yukarı. Hayır, dur aşağı aşağı, ilk aşağı. İlk aşağı gel, ilk aşağı.
Gel aşağı gel.
Tamam aga hepsini öldürdüm.
Oh my god, what just happened? I heard some strange noises. I... Wait, is that... Is that the heart of that thing in your hand? God, this is an incredible energy source. We could use it to get you all out of here.
<laughs>
Tamam yukarı.
But first, we need to charge it.
Şimdi onu yukarı çıkaracağız.
That's it. I have an idea. Push me up to the roof. My friends and I are heading to the roof.
Yukarı çıkaracağız.
Come on, push me!
Tamam biz
<laughs> Matrix abi, Matrix.
Yeah, just like that, baby. Keep pushing me.
Ya ne diyor ya?
Hey, watch where you're putting your hand.
Allah Allah.
Wow, I haven't seen this place in ages.
Ellerini nereye koyduğuna dikkat et bra.
Dusty up here. <laughs> That tickles. My friends and I are heading to the roof.
Arkadaşlarla çatıya çıkıyoruz. <laughs> Tamam şimdi konser eşyalarını al ve bir kere zıpla.
That's it. Now attach that reactor to my back.
Yukarı çıkacak olan o siyahları,
To recharge it, I need a high level of sound, so we're going to sing.
onları çalacağız, evet onları çalacağız.
Hey, you two robots, grab those instruments over there. Well, let's make some music, baby.
Çalacağız.
To the strange black creatures, this song is a gift from me and my new friends.
Hadi başlıyoruz.
And also this thing on my back. Looks like that heart belonged to your friend. Oh shit, they're coming.
Ben hangisini kullanacağım?
Ana bu burayı burayı doldurmuşlar.
No, no, damn robots, you're playing it wrong. Take it up an octave. There you go.
Let's go! Evet arkadaşlar. Oh my god!
Seni de itebiliyor musun burada?
Hayır hayır öyle bir şey deneme. Arkadaşlar bitiyor bitiyor. Hadi hadi hadi.
Halfway there. We've got to keep this concert going.
Tamam şişeleri al, şişeleri al.
What are you doing?
Uçanları patlat, uçanları patlat. Oo çok iyi, eşya attım. Geliyorlar.
Oy, beynim çalışıyor.
Tamam, boşa kullandın.
Çekil lan.
Müzik çal normal. Müziğe dön.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Gel lan. Arkadaşlar bitiriyoruz. Geldi. Hadi, hadi, hadi.
Bitti bitti.
Tamam.
Sonuncular bunlar.
Oh yeah, my friends and I nailed it. Great job, everyone. You've earned your way back. Take this reactor and attach it to the elevator. I'll stay here and enjoy the
Oh my god.
Tamam.
view. It was nice meeting you all.
Bitirdik. Bekle. Bak müziğe bak. Ama yenisi bende.
Hadi kalk.
Müzik gitti.
Hadi gel. Oğlum gelsene.
Hadi.
Oh yeah. Bitiriyoruz. Oh arkadaşlar. Yozgat da bitti.
Bitirdik. Çalamıyorum ya burada. Şimdi neydi? Ee, Karadeniz'e gidiyoruz.
Karadeniz.
Ya Akdeniz'e ya Karadeniz'e bu.
Evet. Bitiriyoruz. Bitti zaten, ne bitiriyorsan. Lan aynı anda yaptık.
Aynen aynen maske ya.
Yozgat.
Oh! Yozgat bitti. Bu ne? Bir dakika.
Karadeniz'deyiz. <laughs>
Oh! Oh my god.
Artık Karadeniz'deyiz. O ne lan?
Ayakta mı bizde gelmiş lan?
Yozgat'ı bitirdik sonunda.
Oha! Bu arada mükemmel ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
I hate.
Ata tekrardan sana teşekkür ederim yanımda bulunduğun için.
Bekle, bekle. Aa, top bug'ını yapalım. Gel top bug'ını yapak. Top, top bug'ını yapak.
Hayır, onu yapmayalım. Ee, onu e, arkadaşlar Karadeniz bir sonra e, bir sonrakinde geldiğinde tekrardan çekeriz.
Karadeniz.
Ee, ilk çeken biz olmayı düşünüyoruz. Daha farklı videolar istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama olamayacağız kesin.
Bu sizin yorumlarınıza bağlı. Ata sana da teşekkür ederim yanımda bulunduğun için. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
As aslında yaz e, neydi?
İstediğiniz, istediğiniz oyunlu ya bir sus da bir konuşayım ya. İstediğiniz oyunlar varsa yorumları yazmayı unutmayın. Eğer kanalımız büyürse daha çok izleniriz ve daha güzel olur.
Gelsene açılmış. Al, açılmış. Kapalı alan açılmış.
Açılmış. Oh my god.
Kapalı alan, aç, alan açılmış. Biz buraya hep bug'la giriyorduk. Hem burası daha ışıklanmış lan. Işıklar açılmış.
Aldım ki.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Hayır topu ben uzaya fırlatacağım.
Dediğim gibi Karadeniz geldiğinde direkt çekmeyi düşünüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hop görüşürüz.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs>